Az daha böyle. Şu pilavın yanına bir gel Hüseyin, buraya gel.
Gel gel.
Şuraya masa, iki tane masa geçin. Tamam, hayır.
Ya bu ne mesele oluyor?
Şuraya bir masa.
Güzel.
Yemekle dağıtalım. Pilavı genişten mi koyayım, zarar mı koyayım abi?
Abi ne oldu ya?
Hadi biraz çabuk olun.
Ali yeşiller seviyor lan.
Baktılar sen kopar.
Kim istiyor ekmeği ya?